Arkadaşlar karşınızdaki araç Elite donanım paketine sahip. Elite Plus donanım paketi daha henüz ülkemize gelmemiş. En dolu versiyon olan. Onu da hemen böyle detaylıca ben bir size anlatayım. Arada neler farklar var onu da gösterelim. LED farlar gayet hoş duruyor. Bayağı iyiymiş. Bakın alt tarafta sis farlarımız yok. Yine farın içerisinde buraya saklanmış durumda. Buradaki parçalar piyano bilek olarak yapılmış. Yine ama sinyal lambamız yine burada arkadaşlar. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi. Aynalarımız otomatik olarak katlanıp açılabiliyor. Hemen şöyle detaylı, bu test aracı olacak. Tabi daha plakalanmadığı için şöyle arkadaşlar jantlarımızı da görün. Kumho'nun lastikleri var. 225 45 17 ebatında lastik jant ölçümüz var. Dediğim gibi başlangıç seçeneğinde 15 jant var. Orta donanımda 16, en üst donanımda bu arada 17 jant var ama başlangıç seçeneğinde bence 16 jant olması lazımdı. Bu arada kalın yanak yapılmış. Güzel yani. Ben jantlar acaba eski kasanın jantları mı daha iyiydi? Bu yeni kasanın jantları mı iyi? Eski kasa bir tık daha sanki iyiydi gibi geliyor bana. Şöyle arka tarafa doğru bakalım. Şöyle açalım. Stop lambalarımız arkadaşlar, sinyaller burada da led değil. Sadece bu çizgiler led, boydan boya yanıyor. Hemen bakın bagaj buradan açılabiliyor bastığımız zaman. Ama başlangıç seçeneğinde bagaj açma tuşumuz yoktu. Geri görüş kameramız da burada konumlandırılmış. Şöyle bakın, hemen açmışken şöyle bagajın içine bakalım. Burada herhangi bir değişiklik var mı? Yok arkadaşlar. Bunda başlangıç seçeneğiyle birebir aynı, herhangi bir cep burada yapılmamış. Arka stop lambalarımızı görün arkadaşlar. Bakın boydan boya yanıyor. Çok güzel bir detay mesela şurası çizgi. Hele gece çok daha güzel duracaktır. Buradaki parçalar içeridekinde boyasızdı başlangıç seçeneğinde. Buralar parlak siyah boyanmış. Güzel detaylar. Dediğim gibi başlangıç seçeneğinde bagaj buradan açılmıyordu ama bu dolu donanımda buradan açılabiliyor. Geri görüş kamerası da yine burada var. Arka taraf böyle ama sinyaller bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi halojen olarak yanıyor. Fren lambamız da aynı şekilde üst tarafta halojen olarak yanıyor. Sadece bu arada böyle bir karakter çizgisi var diyelim. Bence ama bu ledler komple led olması lazımdı. Öyle değil mi? Siz ne düşünüyorsunuz? Onu da yorum kısmına yazın. Üst tarafta köpek balığı antenimiz var. Şunlar siyah değil arkadaşlar. Bakın burada bir koruma şeyi var. Yapıştırılmış. Bu test aracı tabii, bu temizlenecek, açılacak arkadaşlar. İsterseniz o zaman test sürüşüne de çıkarız. Bakın çamurlukta sinyalimiz yok. Aynalar alınmış. Kapıyı açmadığım için otomatik olarak kendi kilitlendi. Çamurluk paçalıkları var. En dolu versiyonda başlangıç seçeneğinde bu da yoktu.
Bakın bu çizgi, karakter çizgisi nasıl? Şuradaki bakın gölge oyunları şurada arada farklı farklı. Evet, çok güzel ama işte Allah göstermesin bir şey olsa buradaki bu çizgileri ustalar nasıl tutturacak? Yani biraz soru işareti. Anahtarı da göstereyim arkadaşlar. Başlangıç seçeneğinden farklı bir anahtar tasarımına sahip. Ben aynı anahtarın herhalde bu sustalı olmayan versiyonudur gibi düşünüyordum ama bu anahtar biraz daha farklı. Biraz daha kalite hissiyatı daha yüksek. Bakın buralarda krom detaylar da var. Anahtarsız giriş özelliğimiz var. Bakın buradan düğmeyle açabiliyoruz. Şöyle bakın buralara yine sert ama bu sefer burası yumuşak malzemeyle kaplanmış. Burada gerçek dikişler var. Şöyle etrafına bakalım. Elektrikli koltuğumuz yok. Burada ne oluyor? Hayalet ekran geliyor. Burası neymiş acaba? Şöyle burada bir yuvarlak var arkadaşlar. Bu ne? Şu ne? Bunun ne olduğunu bilen var mı? Şunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakın burada böyle bir şey yapılmış. Şöyle tabii test aracı bu sökülecek. Şöyle hafiften ben bir göstereyim. Hani müşteriye gitmeyeceği için böyle sökebiliriz. Hafiften göstereyim ben size. Böyle bir şey yapılmış. Arkadaşlar da bir şey söylemedi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bakın burada hemen göstergemizi bir çalıştıralım. Bakın böyle bizi karşılıyor. Selam da veriyor. Aynı şekilde hemen şöyle kapıyı da kapatalım. Dışarıdan araç sesi de gelmesin. O fan da başladı. Otomodu kapat kapat kapat. Fanı kapatalım. Evet, ayar. Çift bölgeli dijital klimamız var. Hayalet göstergemiz var. Sürüş modları buradan ayarlanabiliyor. Bakın Eco, Drive modlar, Sport ve Smart diye bu şekilde modlarımız var. Buradan sürüş modlarını görüyoruz. Geri görüş kameramız var. Evet, biraz kirli tabii, üzerinde koruma malzemesi var. Hemen burada elektrikli el frenimiz, frende tutma fonksiyonumuz. Bu vites güzelmiş ya. Vites konumlandırması güzel. Kablosuz şarjımız var. Anahtarımızı nereye koyacağız? Evet, güzel bir soru. El frenimiz olmadığı için buradaki bardaklığımız daha büyük. Şu nedir? Bu ileri geri mi hareket ediyor? Switch. Bunu buradan alabiliyoruz. Yukarı doğru. Bakın böyle de bir ayraç yapılmış. Şöyle koyalım bu malzemeleri. Şurada nedir? Kablosuz şarj bilgilendirme kartımız var. Bunu da yerine koyalım. Bakalım torpidomuzda bir farklılık var mı? Şöyle açalım. Burada arkadaşlar bir tane USB girişimiz var. O da güzel. Şöyle etrafa bakarsak bakın en dolu versiyon değil. Bunun üstüne bir de plus paket alınabiliyor. Deri koltuklar geliyor. Burada da yine parlak malzemeler kullanılmış, çift bölgeli klimamız. Bakın şurada da böyle bir malzeme gözümüz var. Bakın burada torpidoda bir değişiklik var mı? Yok. Herhangi bir yağ yok. İçindeki bu kitaplardan dolayı da böyle bir anda aşağı düşüyor. Ama buralar malzeme kalitesi değişiyor arkadaşlar. Buralar yumuşak malzemeden yapılmış deri kaplı direksiyonumuz var. Evet, ya bence direksiyon böyle olmalı. Direksiyon güzel, şeritte tutma yardımcısı, şerit takip, adaptif hız sabitleme gibi özellikler. Bakın akıllı sabitli şart.
Diyor sesli kontrol, birçok özellik bu donanımda var arkadaşlar. MD ekranımız tabii ki en dolu versiyonu Plus pakete geçerseniz burada tamamen 10.25 inçlik bir ekran oluyor. Şu an burada 8 inçlik bir ekranımız var. Anahtarsız çalıştırma tuşumuz da buraya koyulmuş. Böyle yukarıda. Güzel olmuş. Üst tarafa bakalım. Bakın sunroofumuz da burada var. Evet, sunroof'u da böyle açalım. <laughs> Tabii üst tarafta arkadaşlar bir koruma brandamız olduğu için sunroofumuz bu şekilde gidiyor mu? Sonuna kadar evet gidiyor. Bu şekilde kapatabiliyor muyuz? Hayır. Bunu kapatamıyoruz. Sunroofumuzu da böyle yukarı tavanımızda bu şekilde manuel olarak kapatabiliyoruz. Aydınlatmalar bakın bunlar sarı yanıyor ve SOS tuşumuz var arkadaşlar. Acil yardım tuşumuz. Bu standart olarak geliyor. Akıllı şehir içi güvenlik sistemlerimizin radarları da bu şekilde üst tarafta oluyor. Krem renkli döşeme bayağı kalite hissiyatını arttırıyor. Şöyle bakın, diz ve baş mesafesi arkadaşlar yani sınıf standartların bayağı bayağı üzerinde. Octavia ile hani yarışabilir. Bakın diz mesafesine şöyle bakın. Burada bir karış, resmen bir karışlık bir diz mesafesi var. Çok çok iyi. Baş mesafesi de gördüğünüz gibi 3-4 parmak, yani bayağı iyi. Hatta ki şöyle oturma pozisyonuma da bakın. Hani bayağı da bir yayılmış vaziyetteyim. Hatta şöyle dik otursam şöyle bakın. <laughs> Bir karışı bayağı bir geçti yani. Bu çok iyi. Yani geniş bir aile aracı almak isteyenler için çok güzel bir tercih olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle etrafına bakıyorum. Evet. Plastik maalesef öyle ama bu standartların da bakarsanız Megane'dı, Corolla'ydı. Yine onlarda da aynı şekilde bu şekilde bir malzeme kalitesi var. Şöyle araya bakalım. Burada herhangi bir havalandırma menfezi, işte USB çıkış, herhangi bir şey yapılmamış. Şaft tünelimiz çok yüksek değil. Burada böyle üçüncü kişi burada rahatlıkla yaşayabilir. 42 numara ayak gördüğünüz gibi buraya girebiliyor. Rahatlıkla bir çocuk veya herhangi biri burada oturabilir. Burada poşeti açmayalım ama burada bir kolçağın olması başlangıç seçeneğinde de çok iyi olmuş. Şöyle tavan kapılarla beraber aynı renk yapılmış. Böyle siyah da değil, böyle tam gri de değil, kahverengimsi, böyle koyu gri gibi, fırtına grisi gibi böyle bir renk. Emniyet kemerleri, evet <laughs> bizim asistan olsaydı direkt emniyet kemerlerine <laughs> takılırdı. Bu koyu renkli olsaydı bence daha güzel dururdu. Böyle biraz sanki sırıtmış gibi. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Biraz emniyet kemeri nasıl? Açık renkli koltuklarla beraber güzel ama tabii bu sefer de şöyle, şimdi burada da böyle duruyor.
Orada da böyle duruyor. Biraz enteresan, evet. Koyu yapılsaydı bu sefer koltuğun üzerinde böyle kendini sırıtabilirdi. Ama güzel. Arka taraftaki yaşam alanını özellikle ben bayağı beğendim. Diz ve baş mesafesi sınıf standartlarının bayağı bayağı üzerinde. Hani bu sınıftaki en iyi referans modeli Octavia ile kafa kafaya gider diye düşünüyorum. Belki de daha iyi de olabilir. Hani 1.82'de boyum arkadaşlar, onu da söylemiş olayım. Elantra ile ilgili düşünceleriniz neler? Onu da yorum kısmına yazabilirsiniz. Bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve halen kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.